Buyur teyze. Ağız tadıyla yiyiniz. Buyurun. Ağız tadıyla yiyiniz. Sabah beşten beri. Merhabalar. Teşekkürler, sizler de iyisiniz. Ağız tadıyla yiyiniz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Buyurun.
Salçasından çıkarsak getirek bir bidon.
Başkanım canını yerim senin canını.
Afiyet olsun. Ağız tadıyla yiyin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Amin. Ağız tadıyla yiyin. Nereye dikeceksiniz? Nereye gidiyor şimdi bu? Beğendi'ye gidecek. Bağa dikeceksiniz. Ağız tadıyla yiyin.
Hangi mahalleden geliyorsun?
Ağız tadıyla yiyin. Allah razı olsun, sağ olun. Ağız tadıyla yiyin.
Oradan Evet.
Öyle mi? Ebiş'ten mi geliyorsunuz? Güzel. Ağız tadıyla yiyin.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ağız tadıyla yiyin. Amin. Rabbim devlete millete çok versin. Kocasinan Belediyesi'nin geleneksel hale getirmiş olduğu domates fidesi dağıtımı. Tabii ki buradaki kalabalığın asıl nedeni organik olan hibrit tohumlar.
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olun. Afiyetle yiyin ağız tadıyla. Bu
Elinize sağlık.
ağız, ağız tadıyla yiyin, afiyet olsun. Buradaki kalabalığın asıl sebebi organik olan, hibrit olmayan ve bu toprakların tanımış olduğu binlerce yıldır bu topraklarda yetişen Karahıdır domatesinin yeniden dağıtılıyor olması. Vatandaşlarımız bu almış oldukları domates fidesini bağlarında, bahçelerinde yetiştirecekler. Tabii ki yıllardır buna rağbet gösterilmesinin sebebi organik olmasıyla birlikte kaliteli, verimli domateslerin üretiliyor olması. Sabahın erken saatlerinden itibaren vatandaşlarımız burada gelerek domates fidelerini almak için sıraya geçiyorlar. Demek ki bu sıraya geçme, bu gayrete değecek bir ürün ortaya çıkıyor. Bu noktada da bizim yıllardır yapmış olduğumuz bu etkinlik bu yılda aynı şekilde devam ediyor. Ve biz buradan vatandaşlarımıza inşallah sağlıkla, ağız tadıyla yemek nasip olsun diyoruz.
Alacağız inşallah.
El salla, el salla. El salla. Karadan beni de çek ha.
Çekiyor çekiyor lan. Yo, her tarafı çekiyoruz abi.